Savaş, Corynebacterium diphtheriae adı verilen bir bakterinin boğaza veya burun mukozasına yerleşmesiyle başlar. Bu bakteri kan dolaşımını istila etmez. O, yüzeyde kalmayı tercih eden bir işgalcidir. O bölgede sessizce çoğalmaya başlar. Bakteri çoğaldıkça toksin salgılar ve yerel hücreleri öldürür. Bu ölü hücreler, bakteriler, pıhtılaşmış kan ve fibrin adı verilen yapışkan bir protein ağıyla birleşir. Sonuç, boğazın arkasını kaplayan kalın, yapışkan, gri renkli sahte zardır, pseudomembran. Bu zar, nefes almayı engelleyerek boğulmaya neden olabilen fiziksel bir kalkandır. Ancak asıl tehlike bu zar değildir. Korkunç olan bakterinin kendisi değildir. Çoğu difteri bakterisi zararsızdır. Tehlikeli olanlar bakteriyofaj adı verilen bir virüs tarafından enfekte edilmiş olanlardır. Bu virüs bakterinin D N A'sına kendi genlerini ekler ve ona tek bir emir verir: Difteri toksini üret. Bakteri bu virüs tarafından hacklenmiş bir toksin fabrikasına dönüşür. Bakteri bu emre uyarak kana difteri toksini salgılar. Bu son derece gelişmiş iki parçalı bir A B toksinidir. B parçası binding bağlanma, hedefe kilitlenen bir anahtar ve giriş modülüdür. A parçası aktif aktif ise asıl savaş başlığıdır. Bu toksin kanda dolaşır ve en hassas organları, özellikle kalp, sinir ve böbrek hücrelerini arar. B parçası bu hücrelerin yüzeyindeki çok spesifik bir kapıyı bir diğer deşle H B E G F reseptörünü tanır. Bu normalde hücrenin büyüme sinyallerini aldığı kapıdır. Toksin bu kapıya bir anahtarın kilide girmesi gibi mükemmel bir şekilde bağlanır. Hücre kapısına bağlanan bu toksini dost bir büyüme faktörü zanneder. Onu Truva atı gibi içeri alır ve endozom adı verilen koruyucu bir keseciğin içine hapseder. Toksin artık hedefin içindedir. Endozom keseciği içindekini sindirmek için ortamı asitlendirir. Bu asidik ortam B parçasının planının son adımıdır. Asit B parçasının şekil değiştirerek keseciğin zarında bir delik açmasını tetikler. A parçası bu delikten hücrenin ana yaşam alanı olan sitoplazmaya kaçar. Savaş başlığı artık serbesttir. Serbest kalan A parçası bir enzimdir. Hücrenin içinde sadece tek bir hedefi arar: elongasyon faktör iki. E F iki, hücrenin protein fabrikası olan ribozomların çalışması için gereken hayati bir dişlidir. A parçası bu E F iki dişlisini bulur ve ona kimyasal bir kilit takar. A D P ribozilasyon. E F iki dişlisi kilitlendiği anda hücrenin protein fabrikası tamamen ve geri dönülmez bir şekilde durur. Ribozomlar çalışamaz. Hücre hayatta kalmak için ihtiyaç duyduğu hiçbir yeni proteini, enzimi veya yapı taşını üretemez. Hücre sessizce açlıktan ölür. Bu sabotaj eylemi kalp kası hücrelerinde kitlesel olarak gerçekleştiğinde sonuç ölümcül kalp yetmezliğidir.